Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Oto Tamirhanem kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle arkadaşlar? Beni soracak olursanız iyiyim, heyecanlıyım, mutluyum. Birinci başlıktan da gördüğünüz gibi parçalar geldi. Şimdi o parçaların size nasıl olduğunu, neler geldiğini ve uygulamamız hakkında testlerini yapacağız. Öncelikle arkadaşlar bu videoyu izlemeden önce sizden bir ricam var. Yapılan bu emeklerin karşılığı olarak arkadaşlar sizden bu videoya beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sen sadece bunu rica ediyorum. Bu emeğin karşılığı olarak bu da hakkım olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelen parçalarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yurt dışından gelen parçalarımıza bir bakalım. Bu parçalar sadece klima projesiyle ilgili değil arkadaşlar. Gerekli uygun olan bütün parçaları sipariş verdim. Şu mesela 2 dolara falan geldi bana. Bu ne diye soracak olan arkadaşlar varsa 12 voltu voltajını ayarlayabiliyorsunuz. Yani gerilimini ayarlayabiliyorsunuz bununla. Örneğin aküden, örneğin ya da şöyle söyleyeyim, kalorifer fanınızı seviyeli şekilde kontrol edebilirsiniz. Bunu bağlayıp fanın en hassas ayarından en yükseğine kadar arttırıp azaltma şansınız sizin elinde olacaktır bu parçayla. Buna 2 dolar falan verdim.
Arkadaşlar burada ise şöyle görebiliyorsanız şurada bir tane termometresi olacak. Isı ölçer ama çok hassas bir şekilde ölçüyor. Onun bir de şeffaf kabı var bunun. Onunla birlikte çok işe yarıyor bu. Bu da 2 dolar gibi bir şey. Bakalım ne var. Bakalım ne var. Burada bir tane volt ve amper ölçer dijital göstergemiz var. Işıklı mıydı tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar bunlar 2 dolarla 1 dolar arası bir şeydi. O yüzden aldım. Çok ucuz gerçekten yurt dışında. Ama şu an tabi dolar yükseldi. Burada da bir tane volt metre ölçerimiz var. Bu mini diye geçiyor. Küçük bir alanda aküden olabilir. 12 voltla 60 volt arası ölçüm yapıyor. Burada 12 voltu 5 volta çeviren bir tane elektronik devre. Bunu neyde kullanabilirsiniz? Bununla ne yapabilirsiniz? Bununla aküden gelen 12 voltluk elektriği 5 volta düşürerek telefon şarjı ve başka bir şeyler yapabilirsiniz. Bunu o şekilde kullanabilirsiniz. Bu da yine 1 dolar falan olması lazım. Arkadaşlar gelen diğer parçaların montajı projemizle ilgili olduğu için onların montajlarını tamamladım. Vakit kaybetmemek için. Şimdi bakalım projemize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parçalar geldi. Montajını yaptım. Montaj gayet basit ve onu da şu an size anlatımını yapacağım. Gelen parçaları da söyleyeceğim. Öncelikle gelen parçalar şu alüminyum blok geldi. Bunu Instagram'dan takip eden arkadaşlar varsa zaten görüyor benim paylaşımlarımı. Peltierlerimiz geldi. 2 adet 6'şer amperden peltierlerimiz. Onların montajını gerçekleştirdim. Bir tane fırçasız, fırçalı fırçası fark etmez. Su motoru 12 voltluk.
O geldi. Zaten diğer parçalar bizden olduğu için fazla bir parça ihtiyacımız olmadı. Bir tane de benim elimde olan termometre var. Şimdi arkadaşlar montaj nasıl oldu? Bildiğiniz gibi alüminyum bilgisayar fanı altında bulunan alüminyum blokları kullandım. Normalde bilgisayar işlemcisi soğutuyor şunlar. Bunları yatay vaziyette aralarında termal macunu koydum. Termal macun hem pelterin altında hem de şu soğutucu bloğun üstünde termal macun var. Aynı şekilde bunun da şu şekilde macunu görebilirsiniz. Macunu sürdüm. Şu parçalar elimde vardı. Şu demir sıkıştırmak için kullandığım parçalar. Bunlarla güzelce sıkıştırma işlemini yaparak arada en ufak boşluk oluşturmamaya çalıştım. Ve montajını bu şekilde yaptım. İnşallah anlaşılmayan bir yeri olmaz. Soğutucu bloğun arasında termal peltierimiz var. Şu şekilde mevcut. Konumlandırma iki kırmızı tarafı da bu kısma koyun. Gerçi fark etmiyor ama artıya bağladığınız kısmı kırmızıya bağlayın. İsterseniz kırmızı burada olur, fark etmez. Kırmızıları pozitife bağlayıp siyahı da negatife bağlarsanız üst taraf soğutma yapacak, alt taraf ısıtma yapacak. Biz bu ısıtmayı nasıl dağıtıyoruz arkadaşlar? Altta gördüğünüz gibi iki tane fan var ama bir tanesini kullanacağız. Fan alttaki rüzgar yukarıya vuracak. Şu aralardaki yerden ısınan havayı şöyle iki tarafa doğru dağıtılarak dışarı doğru atacak. Ve buradaki ısınan, pelterin alt yüzü ısınan kısmı soğutmaya çalışacak. Bir esnada tabii bizim burada soğutma işlemimiz devam edecek. Bu şeffaf borular elimde vardı arkadaşlar. Bunu sanayiden rahatlıkla bulabilirsiniz. İster pompayı götürsün, ister soğutucu bloğu götürsün. Tam ona uygun olarak bu şeffaf hortumları bulabilirsiniz. Şimdi burada küçük bir test yapacağız uygulamamızla ilgili. Ama test yaparken arkadaşlar şu an elimde adaptör olarak bu var. Diğer adaptör, yani bilgisayar güç kaynağını kullanacaktım ama şu an yanımda yok. Şu an size göstermek için 12 volt 1000 amperlik adaptör yetebileceği kadar gücünü verecek. Ne kadar soğutma işlemi yapacak onu birlikte göreceğiz.
Instagram'dan takip eden arkadaşlar, bunlar bir hafta önceden haberdar oldu. Instagram'dan takip eden arkadaşlar. Eğer siz de Instagram'dan takip etmek istiyorsanız arkadaşlar, ekranda Instagram adresimi koyuyorum. Kanala ait. Oradan kontrol edebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi çalıştırmakla bir başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, burada şu an bizim ne bağlı? Bir tane şuradaki fanımız bağlı. Bir de devir daimimiz bağlı. Bunları bir çalıştıralım. Devir daim şu an çekemiyor suyu. O yüzden bizim şöyle bir işlem yapmamız lazım. Devir daima yardım etmemiz lazım. Ağzımızla içeri doğru çekeceğiz. Evet, devir daimimizde biraz yardımcı olduk. Çünkü hava boş olunca çekmesi zor oluyor. Oldukça sessiz çalışıyor. Devir daim sesini duymak çok zor. Şu şekilde suyu devir daim etmeye devam ediyor. Evet. Şimdi bizim burada sadece fanla devir daimimiz çalışıyor. Şimdi peltierin bağlantısını yapacağım. Ama o esnada 1000 amperlik akümüzün, adaptörümüzün ne kadar güç kaybettiğini göreceksiniz. Çünkü 6 amper bir akım çekeceği için şu anda bir anda güce binecek adaptör. Bakın arkadaşlar, sesten anlarsınız. Evet, güce bindi. Şu an peltierimiz çalışıyor bir tanesi.
Fanımız yavaşladı. 31.3. Tabi yeterli peltiyere akım gitmediği için o kadar da yavaş bir soğutma işlemi gerçekleştirecek. Evet, soğutmaya başlamış. Sadece şu peltiyerimiz çalışıyor şu anda. Şu bağlı. Buna akım verdik çünkü adaptörümüzün voltajı yetersiz. Bunun şeyini yapacağım arkadaşlar. Adaptörle, yani güç kaynağıyla bağlantısını yapıp ondan sonra her şeyimiz tamam olduğunda araca montajını güzelce gerçekleştireceğiz. Burada sadece bizim radyatörümüz eksik. Tabi radyatör bizim soğuyan havayı araç içerisine verdiğinde tabi burada ısı kaybı da olacak ama iki peltier buna yetişecektir. Şöyle de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İki peltier belki fazla da gelebilir. O yüzden ikisini bağımsız çalıştıracağım. Yani turbo fonksiyonlu olarak düşünebilirsiniz. Klimaya turboya bastığınızda nasıl devreye giriyorsa daha hızlı bir şekilde. Bunu aynı düşünün. İkisini aynı anda çalıştırma ya da tekini aynı anda çalıştırma gibi bir fonksiyonu tuş koymayı düşünüyorum. Şu an arkadaşlar 30.5 oldu. Hızlıca düşmeye devam ediyor. İsterseniz diğerini de bağlayayım. Ama o esnada tabii bizim adaptörümüz dayanmayabilir bu kadar güce. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu an fan çok yavaşladı. Fanımız çok çok daha yavaş. Şu an ikisini çalıştırdım. Bir dakika geçti. Şöyle bakıyorum.
Bloğumuz soğuk. Şimdi bunların istediği akımda verseydin çoktan çok daha fazla soğutma işlemi gerçekleşmiş olacaktı. Ama bunların istediği akımı veremediğim için, yani 6 amper bu, 6 amper bu, toplam 12 amper. Bizim adaptörümüz 1 amper. O yüzden istediği akımı çekemediği için soğutmayı da ona göre yavaş yapıyor şu anda. Soğutma ve alt tarafta ısıtmayı ona göre yavaş gerçekleştiriyor. Bu arada 2 dakika geçti. Tahmini 27 derece şu anda. Şu an bile gerçekten çok iyi bir şekilde, bu adaptörlü olmasına rağmen çok iyi bir şekilde soğutma işlemini gerçekleştiriyor. Yani bunu anlık soğutma olarak da düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, projemiz bu şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, düşüncelerinizi bekliyorum. En kısa zamanda bunun tam verimli performansı olan videosunu atacağım. Oradan da bakarsınız arkadaşlar. Şu anda bakarsanız bu videoya yavaş soğuttu diyeceksiniz ama elimizdeki adaptör zaten 12 volt 1 amper olduğu için bu kadar düşük bir soğutma hızı sağlıyor şu an bize. Mesela baktığımızda yaklaşık 4-5 dakika geçti. 25 dereceye düşmüş 31 dereceden.
Buradan devir daimini yapıyor. Şu an yani adaptörü çok şey bağlı. Fan bağlı. Devir daim bağlı. İki tane de peltierimiz bağlı. Adaptörün böyle gücünün yetersiz olması gayet normal. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. En kısa zamanda videonun devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.